Akordu iyi değil.
Evet. Şimdi
Akort iyi değil akort.
giderken video yapmak daha mantıklı. Durduğun yerde yaptığın zaman aynı yerleri çekiyorsun.
Aynen doğru.
O yüzden
Boşa çekim de iyi değil.
bir şey olmaz.
Zaman kaybı. Adam izlemez. Zaman kaybı boş durur.
Ya ben bunu bize yapıyorum canım yani.
İzletmek için İzletmek için için.
Yavrum onu öyle sallamayacaksın. Dökecek lan. Sabit tut.
Akor değil. Biraz ıslanması lazım.
Evet.
Aç diyelim bakayım.
Hı?
Aç deneyelim bakalım.
Evet, şöyle bir. Şimdi videoyu yapınca 5 dakikadan aşağı yapmıyorum amca, o yüzden.
5 dakikada boşa çekim olur. Boşa çekim olmaz mı?
Haydi bak. Tam 3,5 olsun. Bunu da